Şu anda hızla olay yerine doğru ilerlemekte olduğunu da görüntülerde görüyoruz. Yine aynı şekilde jandarmanın e, olay yerine doğru ulaşmaya çalıştığına dair gelen ilk görüntüler tabii elbette bunlar. İlerleyen dakikalarda gerek T R T Haber ekipleri olay yerine doğru hızla şu anda hareket halindeler. O bölgeye ulaşmaya çalışıyorlar mümkün olan e, en yakın noktaya. Yine aynı şekilde yetkililerden de ilerleyen dakikalarda yeni bilgiler gelecektir. Ancak elimizdeki bilgilere baktığımız zaman hatırlayacaksınız, geçtiğimiz günlerde Sakarya'daki havai fişek fabrikasında meydana gelen büyük bir patlama vardı. O patlamanın sonucunda fabrikadaki havai fişekler elbette alev almıştı. Ancak patlamayan bazı havai fişekler, mühimmatlar vardı bölgede ve o havai fişeklerin, o mühimmatların, o malzemelerin kontrollü bir şekilde imha edilmesi için de bir süredir çalışmalar devam ediyordu. İşte bu çerçevede e, Sakarya'daki o havai fişek fabrikasından toplanan patlayıcıları taşıyan araçta bir patlamanın meydana geldiği şu anda haber merkezimize ulaşan bilgiler arasında. Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı'nın açıklamalarına göre de maalesef iki şehidimiz var. Başkan Ekrem Yüce'nin açıklamaları bu yönde. Yine aynı şekilde iki şehidimizin olduğu patlamada yaralıların bulunduğu da gelen bilgiler arasında. İşte ekranlarda izlediğiniz bu ambulansta ne kuvvetle muhtemel o bölgeden yaralıları hastanelere ulaştırmak için hızla olay yerinde o görüntüleri de sizlerle paylaşıyoruz.